Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkışa hoş geldiniz. Berk Balbay bizlerle birlikte olacak. Araştırmacı yazar Berk Balbay ilk bölümde çok önemli tespitleri vardı. Çok büyük bir istiladan bahsetti bizlere ve çok büyük değişiklikleri ülkemizin bekleyeceği noktasında önemli tespitlerde bulundu. İkinci bölümde Türkiye üzerinde oynanan oyunlara geleceğiz. Yunanistan, Amerika, İran neler oluyor? Dünyada neler oluyor? Türkiye üzerindeki etkileri nasıl ve ne şekilde gösterecek kendisini, hepsini konuşacağız. Berk Hocam hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk.
Şimdi seçim sürecine girdiğimiz dönem içerisinde Türkiye üzerinde oynanan oyunlar yavaş yavaş senaryolar ortaya çıkmaya başladı. Bir taraftan Yunanistan'ın Amerika eliyle ülkemize saldıracağı iddiaları, bir taraftan da senin de tes- tespitin tam tersi olabileceği şekilde e, tespitler. Bir de İran'ın son günler içerisinde yeniden e, bir e, tabiri caizse İran'ı kaşıma politikaları devam ediyor. Neler öngörüyorsun hocam?
Şimdi politik olarak bir taraf olmak istemiyorum ama e, mevcut hükümeti devirmek için şu anda tüm dünya el birliği yapmış ve gayrimeşru bir harp yönetiliyor. Burada e, vatandaşa büyük görev düşüyor. Ben buna bir şey söyleyemeyeceğim. Madem demokratik bir ülkede yaşıyoruz, herkesin bazı şeyleri görmesi gerekir. Fakat bu oynanan oyunlarla beraber herkes on beş Mayıs sabahını bekliyor. Eğer Batı yanlısı gruplar kazanırsa ona göre bir tedbir alacaklar. Eğer mevcut hükümet kazanırsa ona göre bir çalışma başlatacaklar. Etrafımızda bizi rahat bırakmayacakları bir çemberi mutlaka hazır tutmak zorundalar. Ne zaman ki, bakın siz de görüyorsunuzdur, ne zaman ki Suriye ile adım atılmaya başlanmış, ne zaman ki Rusya ile adım atılmış bir barış anlaşması yapılmış, Irak'la görüşmeleriniz iyi, İran'la iyisiniz, bunu kaşıyacak, bunu zora düşürecek bir şey çıkartırlar. Bunun adı Yunan olur, bunun adı Bulgar olur, bunun adı Bosna olur, Kosova olur, Karadağ olur. Hiç fark etmez. Hiçbiri olmayacak olsa gene bir Müslümanın ya da bir Türk'ün, Türk devletinin ezildiği, zulüm gördüğü bir şey başımıza mutlaka çıkaracaklardır. Hele hele hiçbir şey yapamazlarsa e, ya Aziz Kur'an'ı yakarlar, ya bayrağımıza saldırırlar, e, ya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyet Başkanımıza hakaret ederler ya da bizim değerlerimize hakaret ederler. Bu bir bunların tutunma dalı. Başka çareleri yok. Adil ve ahlaklı bir siyaset ve insanlık gösterisi yerine getirmedikleri sürece de bunlara maruz kalacağız. Bence herkes on beş Mayıs sabahını bekliyor. Kim nasıl davranacak? Birinci adres burası. İkinci adres de dünyanın kaderinin belirleneceği tarih Temmuz'daki NATO toplantıları.
Evet. Şimdi bir de Berk Hocam on beş Mayıs sabahını bekliyor herkes dedin ya. Bir, daha öncesinde de HAARP olayıyla biliyorsunuz Hatay'da başımıza gelen büyük felaket. Burada da hala bizi yıldıramadıklarını düşünüyoruz. Daha hala durmadan amaçlarına ulaşmak için bu tür çirkinliklere devam ederler mi sizce?
E, ederler, etmeleri de mümkün. E, beklentileri bu değildi. Beklentileri bu derece büyük bir depremden, ki gerçekten dünya çapında bir deprem, son yüz yılın ölçülebilir tarihin, e, hatta yüz elli yılın en büyük depremi. E, buradan çok çabuk yaralarını saran, kendisini toparlayan bir devlet çıktığı için e, memnun değiller. Bunu bu şekilde yapacak ya da kitlesel olarak başka bir şekilde zarar verebilecek bir eyleme de götürebilirler. E, yaparlar. Yani zaten güneşteki patlamalar da hazır. E, kırılmamış, eli kulağında olan fay hatları da var. E, bir takım devleti aciz durumda bırakacak, güçsüzmüş, yetersizmiş gibi gösterebilecek her türlü adımı atabilirler. Ee, Yunanistan'a yükleniyorlar, İran'a yükleniyorlar. Çünkü e, İran'da da e, bir rahatlama var. Rusya nükleerle ilgili e, hiçbir anlaşmayı artık tanımıyorum dediği andan itibaren e, İran'da bir meşruiyet kazanır. Buradaki nükleer faaliyetler de meşruiyet kazanır. Sen herkese yasaklayacaksın ama el altından kendin bütün nükleer çalışmaları, hatta daha berbat silahları, daha ölümcül silahları geliştireceksin. Ee, böyle bir dünya yok. Buna da itiraz eden bir topluluk var. Bu topluluğun içerisinde de sözüm ona NATO'da üyeymişiz gibi görünsek de bizi burada istemeyen bir grubun karşısında biz de kendimize Türk devletleriyle beraber bir yer arıyoruz. Önümüzdeki günler gerçekten tehlikeli.
Şimdi Berk Hocam bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan üzerinden Türkiye'ye saldıracağı, seçimler öncesi böyle bir girişimde bulunacağı iddiaları dolaşıyor. Bunlarla ilgili ne demek istersin, ne söylemek istersin?
Vallahi iyi olur. Yani bizim için güzel olur. Ee, bu avuç içi kadar memleketleri var. İstedikleri kadar yığınak yapsınlar. Ben her zaman şunu söylüyorum. bin dokuz yüz doksan birdeki Irak'taki yapacakları basit operasyon için bile iki yıl stok yaptılar. Eğer amaç bizi işgal edebilmek için bir şey yapmaksa Amerika'nın tamamını getirip Avrupa'ya yığmaları gerekir. Bu kadar e, oraya yaptıkları tankla tüfekle olacak işler değil bu işler. E, burası Muz Cumhuriyeti değil. Koskoca bir Cihan İmparatorluğu'nun mirasçısı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden bahsediyoruz. iki bin on altıdaki girişimlerden sonra da bunların canlarını çok yaktık. Şimdi de kara savaşlarını asla kaybetmeyecek ve kazanabilecek tek ülke olan Türkiye'nin üzerine bu oyunlarla oynamak bence onların cehaleti olabilir. Ee, bunu Yunanistan istemiyor. İstemeyecektir de. Fakat Amerika muhtemelen bizi değil Yunanistan'ı işgal edecek.
Yunanistan'daki iç karışıklıklar, Fransa'daki iç karışıklıklar bahane edilerek Türkiye'nin Yunanistan'a saldırma riski varmış gibi gösterilerek Amerika Yunanistan'da kalıcı olmak ve burayı bir eyalete çevirmek isteyebilir.
Bu çok e, enteresan bir söylem Berk Hocam. Yani e, herkes diğer şekilde beklerken senaryo farklı şekilde gerçekleşebilir diyorsun yani.
Ya bir kere şunu düşünmeleri lazım. Ee, hangi çılgın zincir vuracakmış şaşarım diyor. Yani hangi ülke gelirse gelsin bize atom bombası benzeri bir bomba atmadığın sürece, bizim bütün tutanaklarımızı, insanlarımızı, doğamızı mahvetmediğin sürece bizi kimse işgal edemez. Bu çok büyük bir hayal. Böyle bir dünya yok. İçeride ne kadar hain olursa olsun. Bu bir gerçekleşmesi mümkün olmayan ütopya. Zamanında da denediler, olmadı. Yapamazlar bunu. Yani bu dört bin yıldır, beş bin yıldır olmayan şey yapılabilir mi? Ama millet demeye bin şahit ister, cesaret desen yok, haysiyet desen olmayan üç kuruşluk bir Yunanistan'ı istediğin gibi yönetebilir, istediğin gibi ele geçirebilirsin. Onlar mandayı isterler. Bizim mandayı en fazla yoğurt için istediğimizi düşünelim. Bu, bizde bunlardan başka bir şey olmaz. Amerikalı kardeş de hayal görür, diğerleri de hayal görür. Amerika bize saldıracak da yan, yanı başımızdaki en büyük tehdit olarak gördüğü Rusya bize yardım etmeyecek. Ya da e, Müslüman ülkeler bize yardım etmeyecek, İran bize yardım etmeyecek. Türkiye nasıl Müslümanların şu andaki baş tacıysa burası karışır bir anda. Ne Amerika kalır ne Amerika'da vatandaş kalır. Tamamen kendilerine döner her şey. Bence hedef Yunanistan bu yüzden. Küçük lokma yutacaksınız. Büyük lokmayla olmaz bu işler.
Yani Yunanistan'ı yutarsa da tabiri caizse e, Türkiye yanı başında Amerika'yı görebilecek diyorsunuz. Yani bu şekilde bir düşman olarak yanımıza kadar gelmiş olacak.
Temmuz ayında İsveç'i almadığımız için muhtemelen NATO kendi kendine bir karar verecek. İktidarda AK Parti ve M H P kalırsa, yani Cumhur İttifakı kalırsa NATO kendini bence feshedecek. Türkiye'yi çıkaramayacağı için ve yeniden bir NATO çalışması kuracak. Bu yüzden de NATO'da Türkiye'nin olmadığını düşünürseniz Suriye ve Yunanistan'a ihtiyaçları var. Orayı işgal edecekler. Bize işgal yapmaları
Yani NATO e, baştan sona e, değişik bir sisteme dönecek diyorsunuz.
dönmek zorunda. Çünkü biz NATO'ya uygun değiliz. NATO bize uygun değil. Çıkar ve amaçlarımıza uygun değil. Yıllarca bize hakaret etmiş, eziyet etmiş, teröristleri beslemiş ülkeleri biz NATO'ya nasıl alırız? Bir tanesini aldık Kenan Evren zamanında, bir katakulleye getirdiler işte Yunanistan. Görüyorsunuz başımıza ne büyük belalar geliyor. Bir ikincisine daha izin verilir mi? İsveç gibi haysiyetsiz, e, onursuz bir devlete e, NATO'da ortaklık teklif edilebilir mi? Etmeyeceğimize göre ve Amerika'nın da planlarına bu ters olduğuna göre mutlaka bir şey olması lazım. Ya bizi bitirecekler ya NATO'yu bitirecekler. Bence NATO'yu bitirmek daha kolay.
Evet. Şimdi Berk Hocam, e, şunu da sormadan geçemeyeceğim. E, geçtiğimiz günlerdeki yayınlarımızda konuşmuştuk. Amerikan o meşhur gemi e, Zonguldak açıklarında görüldüğü zaman siz e, bir şey söylemiştiniz. Sadece deprem değil, doğalgaz hatlarına da bakmak lazım demiştiniz. Bu sizden sonraki dönemde de bir, birkaç kişi tarafından da gündeme getirildi. Şimdi e, seçimlere yaklaşılan dönemde dışarıdan veya içeriden bu tür gemilerle veya farklı yöntemlerle doğalgaz rezervlerimize, doğalgaz kuyularımıza yönelik saldırılar gündeme gelebilir mi sizce?
Gelebilir. Çok dikkat etmek gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla da e, şimdi kaynak vermeyeyim ama Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda bir çalışma var. Yabancı ya da NATO menşeli gemilerin kendi karasularımız içerisinde, kendi mavi vatan kıta sahanlıklarımız içerisinde belirli sürelerle demirlemelerine yasak getiriliyor. Ve bunlar sürekli kontrol edilerek gezmeleri sağlanıyor. Hatta lüzumsuz gemileri e, kıta sahanlığımızda durmalarına engel oluyorlar. Benim bildiğim bir koruma görevi var şu anda. Buna çok dikkat etmek gerekir. Yani biz orada tam kuyularımızı organize etmişiz. Sen bir e, yeraltı bombasıyla, yine bir kuyu bombasıyla bu gazları heba edersen e, hem bize zarar vermiş olursun, hem milli ekonomimize zarar vermiş olursun. Tam da bu FETÖ'cülerin, P K K'cıların, e, dış güçlerin tamamının piyonlarının istediği şeyler bunlar.
Peki Berk Hocam, sonlara geliyoruz artık. Son olarak eklemek istediklerin var mı bu konuyla ilgili? on beş Mayıs sabahını bekliyor herkes dedin ya. Özellikle dışarıdan veya içeriden bekleyenler on beş Mayıs sabahına iki senaryo oluşturmanızı istesem ne olabilir?
E, herkes bir anda olacak zannediyor. Bu, bu, bu tip V T R'ler, videolar dönüyor ama e, bu mümkün değil tabii. Bunun bir teslim geçiş süresi var. Ola ki iktidar değişecek, yeni bir sistem gelecekse bile e, bunun ben çok zor olacağını düşünüyorum. Bir devlet aklı vardır, bir devlet bekası vardır, bir de Anadolu sağduyusu vardır. Burada halk e, doğruyu görecektir mutlaka ama elini kolunu sallayan, hani hep o yalanları attılar ya, Hatay'dan herkes içeriye girdi, Suriyelilerin tamamı girdi, o oldu, bu oldu, sınır kapıları açıldı. Sınır kapısının açılmasının ne anlama geldiğini bilmeyenler de olduğu gibi on beş Mayıs sabahında sanki böyle bütün dışarıda tetikte bekleyen, bizi üzmeye, <laughs> ezmeye geleceklerin de elini kolunu sallayarak gelecekleri bir ortam olacakmış gibi zannediyorlar. Ben böyle bir şey olmayacağını söyleyeyim. Doğrusunu Allah bilir.
Anadolu'daki halk bunca zaman ufak hatalarla doğruyu bulmuştur. İnşallah bu seçimde de doğruyu bulacaktır ama dünyanın önümüzdeki dört senesinde iki bin yirmi yedide artık büyük paylaşım savaşı başlar. Bu savaşa kadarki sürecin en kritik beş ayındayız. Bizim seçimlerimiz biter. Etrafımızda da seçimler var görüyorsunuz. Yunanistan, Bulgaristan, Kosova, e, Finlandiya, her yerde bir değişiklik var. Aşırı sağın Avrupa'da tekrardan gündeme gelmiş bir seçim beklentisi var. E, kralın taç giyme töreni var. Bunların hepsinin bitmesinden sonra, birinci basamaktan sonra Temmuz ayındaki NATO toplantıları var. Bu zaman çerçevesinde dünyanın kaderi belirlenecek. Yeni paylaşım savaşlarında taraflar kim olacak? Bu belli olacak. Hem bizim seçimimiz burada kritik, hem de Temmuz'daki NATO toplantıları kritik. Bunlar sonuçlanmadan e, kimin ne taraf olduğunu söylemek, nasıl doğru bir şey yapabiliriz'i belirtmek de yanlış olacak. Sadece beklentileri söyledim.
Çok sağ olun. Çıkışın bugün de sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere diyelim. Berk Hoca ile önümüzdeki günlerde tekrar çok önemli çarpıcı yayınlar yapacağız. Bunu da söyleyelim bir kez daha. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.